Yapma ay. Zarar güle güle. Şöyle de beş. Noskop. Güle güle.
Ya siktir git.
Lan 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 lan. Ha işte bu kadar. İşte bu kadar.
Oğlum seni görmüyor ya.
Selam savaşlar. Hepiniz yepyeni bir P U B G Mobile'ine hoş geldiniz dostlarım. Sefalar getirdiniz. Arkadaşlar bugün bende vs atmak isteyen o kadar çok arkadaşımız vardı ki ben de kıramadım onları. Dedim hemen buyurun gelin sizi bir alayım. Bugün yanımda kaptan var arkadaşlar. Oo, kaptan feci vuruyor ya. Allah çok feci vuruyor. Ama onun Discord'u yok arkadaşlar. Eğer oyunda sesi duyabilirsiniz, anca öyle duyabileceksiniz. Kusurumuza bakmayın. Sakin. Abi çok kötü oynadım. Çok kötü başladım. Bu arada ilk maçım daha kargalar bir tarafını yiyememişken ben video çekiyorum. Şöyle bir yeni kalktım arkadaşlar. Zaten sesimden ses sorular anlaşıyorsunuz.
Öldürmeyeyim bırak.
<laughs> Kaptanın az da olsa biraz sesi geliyor Allah'a şükür. Eğer sizler de V S atmamı istiyorsanız arkadaşlar like atmayı ve henüz kanalımıza abone değilseniz eğer abone olmayı, like atmayı unutmayın. Güle güle be. Ha şöyle iki abi, iki G fucking G bro. Oh be, daha yeni kalktım. Gözümden uyku akıyor hala arkadaşlar. Dün gece beşte yattım. Yani bayağı uykum var ama dedim hemen o bomba ay içimde patladı ha. Canım doğrusun. Hop sakin. Geliyor. Bebeğim. Zarar güle güle. Tamam şöyle üç. üç abi. G fucking G bro. Tamamdır, biraz kendimizi bir toparlayalım abi hızlı bir şekilde. O da aha. Bir saniye. Burada. As. Bombaya güzel oturtturdu adam. Vallahi bombaya çok güzel oturtturdu. Yapacak bir şey yok. Oo bir saniye, nerede bu adam? Bir şey çıkart, skopu çıkart. Adam elinde bir de M dört var. O biraz sıkıntı. Geldi. Yapma be. Abi M dörtler çok tehlikeli ya. Scar'a karşı var ya hiçbir etki yaratmıyor. Gerçekten diyorum, hiç etki yaratmıyor. Ters bebek. Aa patiklerden biraz aldım. Yapma ay. Çok güzel oturdu. Çok güzel oturdu. Yoksa ben oturdum arkadaşlar. Tamamdır. Sıkıntı yok. dört iki aldım o maçı büyük ihtimalle. Vallahi arkadaşlar gram clickbait yok. Daha yeni kalktım. Oo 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 bir saniye. Sakin bir. Ay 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 ay. Sakin. Canına doğrusun.
Şöyle de beş. G fucking G bro.
Lan sen niye ölmüyorsun ya?
Kankam büyük ihtimalle hileyim ben ya. <laughs> Bir saniye ben bunu var ya çok... Aha. Oha. Canım gitti anasını satayım. Ah be, ah be. kırk üç, üç yüz kırk dokuz hasar aldım.
Şuna bak.
M dördü var. Lan öl. Nasıl ölmez? Çok az canı kaldı ya. Neyse neyse sıkıntı yok arkadaşlar. Sıkıntı yok. No problemo. Lan öl öl öl. Ha işte bu kadar. İşte bu kadar.
Oğlum sen niye ölmüyorsun ya?
<laughs>
Reloading!
Olur öyle ya, olur öyle. A V M mi o? Aa, A V M. Yine arkadaşlar yargıyı. Yargıyı izleyin. Ölmezsem yargıyı izleyin arkadaşlar. No scope.
Clear!
Güle güle.
Ya siktir git.
<laughs> Adam çıldırdı ya. Vallahi adam çıldırdı. O bak bomba dönüyor bu adama. Bak. Ay kolsuzluğum tuttu ya. Vallahi kolsuzluğum tuttu. Bir daha. Hop. Kör etti, kör etti, kör etti ama öldü.
No mercy! Cover me!
Kör etti ama öldü. Öyle bir şey yok bebito. Sakin bakalım. Kaskımı alayım. Tamamdır. Hop.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Sakin. Sakin ol. Hoppa! G fucking.
Ya bu pusma lan, pusma lan. Oğlum.
<laughs> Sakin sakin sakin. Adam bayağı bir sinirlendi ya. Tamam ya. Gel sana ben rush atayım bu sefer. Gel gel senin base'indeyim. Lan düzel artık. Heh. Arkandayım bebeğim. Gel. Canı yok.
Killing spree for the blue team!
Şöyle de on. Dediğimiz gibi hala abone olmayan ve like atmayanlar varsa like atıp abone olmayı unutmayın. Yapma be. İşte bu hatayı yapmayacaktım ben ya. Bu hatayı yapmayacaktım arkadaşlar. Vallahi. Yapma abi, yapma. Yapma. Yapma abi. Yapma. Kaldı dört dakika. Kaldı dört dakika abi. Alacağım. Alacağım abi. Başka yolu yok. Ateş desteği aldım.
Reloading!
Kaskı da var ha. Sıkıntı büyük.
Nice!
İşte bu kadar. Bu arada full ayaklarını vurdum adamın ha. Bak full ayaklarına vurdum bu adamın.
Cover me! Reloading!
Biraz benim için sıkıntı oldu ya.
I need a scope.
Gerçekten diyorum bayağı bir sıkıntı oldu. Gördüm.
Enemy down!
Şöyle de on iki. Güzel maç.
Cover me!
Çok güzel maç. Eline sağlık. Kaldı son üç buçuk dakika. Mükemmel.
Lan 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 ne yapıyorsun oğlum? Allah. Karakter kafayı yedi anasını satayım ya. Vallahi diyorum karakter kafayı yedi. Böyle altta bir zıplıyor. Oo M iki yüz baba. M iki yüz baba halleder ya. Bir tane yediğimiz ben. Gel bakalım. Zaten hiç baktın mı sen aslanım? Bakmamışsın doğru. Çünkü kolsuzluğum tuttu arkadaşlar. Kolsuzluğum tutuyor. Yapacak bir şey yok. on üçe yedi. Skor değişir mi? Büyük ihtimalle değişmez. Tedbiri elden bırakmamak lazım tabii. Ay kaptan. Ne yaptın kaptan?
Target down!
Uçarak, kaçarak, sokarak gelirim. Çünkü ben kimim? Baba oynuyor yani. Oynuyor yani, yalan yok.
Cover me!
Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Aha buldum. Oha abi ben harbi kolsuzum. Abi şaka mı bu ya? Vallahi şaka mı bu ya? Eğer sizler de vs atmamı istiyorsanız arkadaşlar mutlaka yorumlar kısmına belirtin. Bayağı yedi o. Böyle kaçtı. Sağdan yedi, soldan çıkacak o. Yapma, eğilemedim. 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 Tamam, ağlattı adam biraz bizi. Tamam, on dört on. Döner mi? Maç dönüyor bu arada. Döndürmeyeceğim ben maçı. Aa! İşte bu kadar. Tamam, maç artık buradan sonra itibaren dönmez.
Reloading!
Dönerse de bizim ayıbımız arkadaşlar. on beş on. O büyük ihtimalle bütün çıkan, karşıma çıkan bütün takımları alıyorum ben ya. Vallahi. Baba yargı dağıtıyor. Yapma ya, ayağa kalkamadım. Ayağa kalkamadım. Yapma be. Vallahi. Sıkıntı oldu biraz. Geldi. Hop bomba. Canım çok az, canım çok az. Canım çok azdı ya. Abi bombayı çok güzel atıyor kaptan. Bak harbi diyorum, bombayı çok güzel atıyor. Selamünaleyküm babuş.
No mercy!
Sıfır atar. Çok güzel.
Cover me!
Sıfır sıfır atar arkadaşlar.
The red team doesn't have a lot of time left.
Allah. Ses kayması yaşıyoruz az önce. Fark ettiniz zaten adam öldü ama ses aldı. Açık o.
Cover me!
Atıyor. Hop. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Reloading!
Heyecan yaptı. Gel buraya. Aman yarabbi, hataya bak, hataya bak. Evet arkadaşlar, on altı on üç maçımız bitti. Eline ve koluna sağlık kardeşim. Güzel maçtı, gerçekten çok güzel maçtı. on altı on üç. Bazı yerlerde benim hatam yüzünden bazen kolsuzluklarım falan tutuyor arkadaşlar. Oluyor öyle şeyler. Kaptana da buradan çok teşekkür ederiz. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Eğer videomu beğendiyseniz videoya like atmayı ve henüz kanalımıza abone değilseniz eğer abone olmayı ve bildirimlerden tümünü aktif hale getirmeyi, açıklama kısmındaki Discord'umuza gelmeyi unutmayalım. Ve yorumlar kısmına mutlaka I D'nizi ve isminizi yazın arkadaşlar, benimle vs atın diye. Hepinizi alacağım. Kaptan yazıyordu zaten arkadaşlar. O yüzden aldık.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way. Yeah, I'ma do it my way.